Selam gençler. Canlıların ortak özellikleri konusunu işledik ve bitirdik. Sıra geldi canlıların ortak özellikleriyle ilgili kazanım kavrama testlerini çözmeye. Hadi bakalım başlayalım. Aşağıda verilenlerden hangisi tüm canlılar tarafından gerçekleştirilir demiş. O zaman her bir şıkkı bütün canlılar yapıyor mu yapmıyor mu diye değerlendireceğim. Eşeysiz üreme. Hemen üreme konusuna geri gidiyorum. Ve canlılar hangi çeşitte üremeler yapıyordu bir hatırlıyorum. Bazı canlılar ne yapıyorlardı? Eşeysiz üreme yapıyorlardı. Ama bazı canlılar ne yapıyordu? Eşeyli üreme yapıyordu. O zaman ben bütün canlıların eşeysiz üreme yaptığını söyleyemem. Solunum, oksijenli solunum. Hemen yine solunum konusunu hatırlayalım. Bir, oksijenli solunum yapıyordu canlılar çeşit olarak. Başka, oksijensiz solunum yapan canlılar vardı. Başka, fermantasyon dediğimiz solunum çeşidini gerçekleştiren canlılar vardı. O zaman bütün canlılar oksijenli solunum yapar demek doğru olmaz. Enerji kullanımı demiş. Ne demek istemiş? Hemen konuşalım. Biliyorsunuz bütün hücrelerin enerji ihtiyacı vardır ve bu enerjiyi nereden karşılarlar? ATP dediğimiz enerji molekülünden karşılarlar. O zaman bütün canlılar, bütün hücreler ne yapmak durumundadır? Enerji kullanmak durumundadır. Tamam, cevabımız bu. Fakat şu iki şıkta da neler söylüyor, bize ne anlatmak istiyor? Ben konuşmak isterim seninle. Organik besin üretimi demiş. Ne demek organik besin üretimi? Hatırla, ototroflar beslenirken kendileri kendi besinlerini ne yapabiliyorlardı? Üretebiliyorlardı. Hangi yollarla üretebiliyorlardı? Birinci yol neydi? Fotosentez. İkinci yol neydi? Kemosentez. Tamam, kemosentez. Hemen ikisinin de şöyle ortak bir formül yazalım. Karbondioksitle suyu birleştiriyordu. Fotosentez yapanlar klorofil kullanıyordu ve ışık enerjisi kullanıyordu. Kemosentez yapanlar ise kimyasal enerji kullanarak bu tepkimeyi gerçekleştiriyordu. Hani nerede organik besin? İşte şimdi oluştu. Bak, glikoz dediğimiz şu madde organik bir besindir ve sonuçta bir de oksijen açığa çıkıyordu. Şimdi o zaman organik besin üretimi, fotosentez ve kemosentez dediğimiz bu olayları bütün canlılar yapar mı? Hayır, tabii ki yapmaz. Son şıkka bakalım.
Karbondioksit özümlemesi. Ya sana deseydi ki fotosentez yapar deseydi sen derdin ki hayır, bütün canlılar fotosentez yapmaz. İşte ototrof beslenme falan deseydi sen hemen yakalardın. Ama o ne diyor? Karbondioksit özümlemesi diyor. Senin kafanı karıştırmak istiyor. Demek istediği şu: karbondioksit yakalayarak besin üretmek. İşte daha şimdi konuştuk. Karbondioksit yakalayarak besin üretmek ya fotosentezdir ya kemosentezdir. Hemen yazıyorum. Karbondioksit yakaladı, besin üretti. Buna karbondioksit özümlemesi deniyor. Ne oluşturuyordu? Glikoz ve oksijen oluşturuyordu. Madem iki kere tepkimeyi yazdık, şu fotosenteze ait olsun. Şuraya klorofil diyorum ve ışık enerjisi diyorum. Burada ise ne kullanılarak gerçekleştiriliyor bu tepkime? Kimyasal enerji kullanılarak bu tepkime gerçekleştiriliyor. Peki bir sonraki sorumuza geçelim bakalım. Canlıların gerçekleştirdiği 1, 2, 3 tane olay sıralamış. Bunlardan hangileri yine soru aynı tüm canlılar tarafından gerçekleştirilsin istiyor. Polimer maddelerin hidrolizi. İlk önce bu ne demek? Bunu kavramam, anlamam lazım ki soruyu cevap verebileyim. Hidroliz ne demek? Hemen sana tanımlıyorum. Şimdi polimer dediğimiz büyük moleküllerin suyun da yardımıyla, tamam mı? Suyun da etkisiyle daha küçük, yani polimerin yapı taşları olan monomerlere parçalanmasına, şöyle söyleyelim, monomerlere nokta nokta diyorum, parçalanmasına ne diyoruz bu tepkimelere? Hidroliz diyoruz. Hidro Latince su demek, liz parçalama demek, su yardımıyla parçalama olmuş oldu. Büyük moleküllerin kendini oluşturan yapı taşlarına, yani daha küçük moleküllere parçalanmasına, ama bu esnada da su kullanılan bu tepkimelere hidroliz denir arkadaşlar. Şimdi ama soru bana diyor ki bunu bütün canlılar gerçekleştirir mi diye soruyor, değil mi? Hidrolizi şimdi öğrendik. Ama bunu hidroliz dediğimiz bu polimer maddelerin parçalanmasını bütün hücreler, canlılar gerçekleştiriyor mu ona bakalım. Şimdi hücrelerin içerisinde biliyorsunuz neler var? Proteinler var. Peki bu protein eskidi, kullanılmadı, parçalanması gerekiyor. Hemen hücre onu ne yapabilir? Suyla parçalayarak amino asit dediğimiz onun yapı taşlarına onu ne yapabilir? Parçalayabilir. Nokta nokta diyorum, çok sayıda amino asit açığa çıktı. Gördüğün gibi bir proteini su yardımıyla yapı taşlarına parçalamak hidroliz olmuş oldu ve bunu bütün canlılar gerçekleştirir arkadaşlar. Sadece proteinin parçalanması mı örnektir bu hidroliz olayına? Hayır, daha pek nişastanın parçalanması, glikojen parçalanması, yağın parçalanmasını buraya dahil edebilirsin.
ATP sentezi. Sentez dedi, tamam mı? O üretimdir, tamam ama ATP sentezi dedi ya, bunun ne anlama geldiğini, bunu gördüğün anda şunu hemen yazacaksın, tamam mı? ATP sentezi ne demek? Solunum demek. Solunum dediğimiz üç çeşit vardı. Oksijenli yukarıda da yazdık. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermentasyon. Bunlardan birini mutlaka canlılar ne yapar? Gerçekleştirir. O zaman ATP sentezini de bütün canlılar ne yapmış olur? Gerçekleştirmiş olur. Burada deseydi ki fermentasyonla ATP sentezi, oksijenli solunumla ATP sentezi, o zaman kabul edemezdik. Çünkü solunumun çeşidini belirtmiş olurdu. Ama burada çeşit belirtmeden direkt ATP sentezi dediği için bunu kabul ediyoruz. Karbondioksit özümlemesi artık öğrendin, artık öğrendin. Ne yapamaz? Seni bu cümleyle kandıramaz. Ne demek istiyor karbondioksit özümlemesiyle? Yani fotosentez ve kemosentez olaylarını kastediyor. O zaman fotosentezi bütün canlılar yapmaz diye öğrendin. Kemosentezi bütün canlılar yapmaz diye öğrendin. O zaman bunu ne yapmıyoruz? Bunu dahil etmiyoruz. Ne oldu? 1 ve 2 Ceyhan olmuş oldu. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Aşağıda verilenlerden hangisi canlıların ortak özellikleri arasında gösterilmez? Bu sefer de bütün yine canlıların ortak özelliği olmayacak bir maddeyi arıyoruz. Enzim sentezleme. Arkadaşlar daha önce de söyledim. Enzim hücrelerin işçileridir. Yapılacak bütün işleri hücrede kim yapar? Enzim yapar. O zaman bütün hücreler enzim sentezlemek zorundadır. Ve enzimin yapısı da şudur, unutma. Protein, tamam mı? Ana yapısı proteindir. Hatırla, protein nerede sentezleniyordu? Ribozomda sentezleniyordu. Ve ribozom da bütün hücrelerde vardı. Peki demek ki o zaman ne olmuş oldu? Bu ortak özellik. Ben neyi arıyorum? Ortak özellik olmayanı arıyorum. Hücrelerden oluşma. Yani çok iyi bir ifade değil hücreler dediği için çoğul. Sanki yani ben Türkçe olarak şu cümleden bütün canlılar çok hücreden oluşuyormuş gibi algılıyorum. Ama şıkların içerisine baktığımızda şurada bir de mayoz bölünme var. Şimdi mayoz bölünme direkt ne ile ilgilidir? Eşeyli üremeyle, tamam mı? Eşeyli üremeyle ilgilidir. O yüzden mayoz bölünme eşeyli üreme olduğu için canlıların tamamı da eşeyli üreme yapmadığına göre cevabım bu oldu. Ama burada demek ki şunu kastediyor soruyu soran, en az bir hücre taşır demek istemiş ama Türkçe olarak güzel bir ifade değil. Çünkü hücrelerden dediği zaman bütün hücreler çok hücreden oluşuyormuş gibi bir anlam çıkıyor.
Uyarılara tepki gösterme, evet, bütün canlılar uyarılara tepki gösterirler. Metabolizma için enerji üretme dedi bak hemen. Bu ne demek? Bu ATP sentezlemek demek. Sen artık biliyorsun ki ATP sentezlemek ne demek? Solunum demek, solunum demek. Bunu biliyorsun. Peki gelelim dördüncü sorumuza. Bakalım ne diyor? Şimdi bir prokaryot hücrelerle ilgili bir de ökaryot hücrelerle ilgili bilgiler olacak buralarda. Şu bölgede ne demiş? İkisinde de ortak olan özellikleri de buraya yazacağız. Peki aşağıdakilerden hangisi kesinlikle taralı alandaki ortak özelliklerden biridir? Yani ikisinde de kesinlikle vardır diyor. Şimdi çekirdeğe sahip olmak kimin özelliği? Bu çekirdek kimde var? Ökaryot hücrede var, değil mi? Oksijenli solunum yapma. Yani oksijenli solunum yapma. Bazı prokaryot hücreler de oksijenli solunum yapar. Ökaryot hücreler de oksijenli solunum yapar ama bazı prokaryot hücreler var ki oksijensiz solunum yapar. Şimdi birincisi kesinlikle taralı alanda olmadı. Çekirdeğe sahip olmak kimin özelliği oldu? Bu ökaryot hücreye ait bir özellik oldu. Oksijenli solunum yapmaya geldiğimiz zaman prokaryot hücrelerin bazıları ne yapar? Oksijensiz solunum yapar. O zaman kesinlikle ne yapamam? Kesinlikle ortak özellik olarak bunu alamam arkadaşlar. Eşeysiz olarak üreme. Tamam, prokaryot hücreyi hadi diyelim eşeysiz üredi dedik ama ökaryot hücrelerin bazıları da ne üreme yapacaktır? Eşeyli üreme yapacaktır. O zaman ne yapamadım? Bunu da ikisinin ortak özelliği olarak alamadım. Hücre zarına sahip olma. Sevgili genç arkadaşım, bu hücre olduğuna göre bunda da hücre zarı olacak. Bu da hücre olduğuna göre bunda da hücre zarı olacak. O zaman ikisinde de kesinlikle hücre zarı vardır. Fotosentez yapma. Daha deminden beri konuşuyoruz. Fotosentez sadece ototrof canlılar yapar. İster ökaryot olsun, ister prokaryot olsun. Ototrof değilse ne yapmayacaktır? Fotosentez yapmayacaktır. Cevabımız Diyarbakır olmuş oldu. Devam edelim bakalım. İncelenen herhangi bir canlı aşağıdaki özelliklerinden hangisine sahip olmayabilir? Yani bir şeyi inceledik ve bunun canlı olduğunu biliyoruz. O zaman bunlardan hangisi olmayabilir diyor bize. Boşaltım ile homeostasinin korunması. Hemen şunu konuşalım, tekrar edelim. Homeostasi ne demekti? Herhangi bir hücrenin içerisinde bazı maddeler belli değerler arasında, yani bir alt sınır bir de üst sınır arasında bulunması olayına homeostasi diyoruz. Yani su en az şu kadar olmalıdır. Bu hücrenin sağlıklı yaşayabilmesi için en az şu kadar olmalıdır.
Glikoz işte en az şu kadar olmalıdır, en çok şu kadar olmalıdır. pH şu aralıklar arasında olmalıdır şeklinde. Şimdi boşaltım ile homeostasini koruma bütün canlılar yapar arkadaşlar. Diyelim ki içeride ne oldu? Amonyak fazla oldu. Hemen onu ne yapacaktır? Dışarı atacaktır. Ya da karbondioksit fazla oldu. Hemen onu dışarı atacaktır. Adaptasyonla yaşadığı çevreye uyum sağlama. Bu da biliyorsunuz canlıların ortak özelliğiydi. Ve canlılar bulundukları ortamda yaşama şansını, üreme şansını arttıran adaptasyona sahiptiler. Üreyerek neslini devam ettirmek, yine canlılar bu şekilde ne yapıyorlar? Nesillerini devam ettiriyorlar. Bu da üreme nedir? Üreme, bakın çeşit belirtmemiş. Eşeyli ya da eşeysiz diye çeşit belirtmemiş. O yüzden genel özelliktir. Hücre bölünmesi yaparak büyüyebilme demiş arkadaşlar. Hemen şuradan ok çıkarıyorum. Tek hücrelilerde eğer büyüme nasıldı bir bakalım. Tek hücrelilerdeki büyüme. Şimdi hücresi şu kadardı. Aradan zaman geçti. Hücre büyüdü. Gördüğün gibi tek hücreli bir canlının büyümesi ne artışıyla oldu? Hacim artışıyla ve kütle artışıyla olmuş oldu. Ama hücre sayısının artması ne sağlamaz tek hücrelilerde? Büyüme sağlamaz arkadaşlar. O zaman bu ortak özellik olarak alamadım. Solunumla enerji elde etme. Evet, ATP üretimi, solunum bütün canlılarda görülebilecek ortak bir özelliktir. Geldik şimdi 6. soruya. Canlılarla ilgili birkaç tane öncül vermiş. Bunlardan hangisi yine tüm canlılar için ortaktır demiş. Hücresel yapıya sahip olma. Evet, tabii ki bütün canlılar bir ya da daha fazla hücreden oluşur. Protein ve ATP sentezleme. Evet, kesinlikle protein ribozom sentezliyor biliyorsunuz. <laughs> Hücrenin DNA'sına göre sentezlenen bir molekül. ATP sentezlemenin de artık öğrendin ne anlama geliyor solunum. Öyleyse protein sentezlemek ve ATP sentezlemek bütün hücrelerin ortak noktasıdır. İnorganik maddelerden glikoz ve vitamin üretmek. Hemen şuradan şöyle ok çıkarıyorum. Bu ne demek bu? Bu ya fotosentez yapmak demek ya da kemosentez yapmak demek, tamam mı? Peki ben sana soruyorum. İnorganik maddelerden glikoz yazdım bak. Karbondioksit inorganik bir madde, su inorganik bir madde. Birleştirdim. Ne o ürettim? Organik olan glikozu ve neyi ürettim? Oksijeni ürettim. Şimdi fotosentez ve kemosentezi bütün canlılar gerçekleştirir mi? Hayır, gerçekleştirmez. Cevabımız Ceyhan oldu arkadaşlar.
Şimdi geldik 7. soruya. Görsel kullanılmış bu soruda. O yüzden nasıl yapsak? Şöyle, evet, sığdırdık. Bu görseldeki canlılarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Yani hepsi içinde geçerli olacak şeyi bulacağız. Sanırım yukarıda bakayım. Evet, 4 farklı canlı gösterilmiş. Bunlarla ilgili diyor yargılarından hangileri hepsi içinde doğru olacak? Şimdi hücrelerinde çekirdek taşır ama şunlar bakın, bunlar ne? Bunlar bakteri. Bakteri nasıl hücre tipindedir? Prokaryot hücre tipindedir. Peki prokaryot hücrede çekirdek var mıdır? Hayır. O zaman bu hepsi için geçerli değildir. Besinlerini dışarıdan hazır alır. Bu canlılar kimlerdir? Heterotrof, tamam mı? Heterotrof canlılardır. Bakalım şurada bir ben bitki görüyorum. Bu bitki ne yapar? Fotosentez yapar ve dışarıdan ne almaz? Besin almaz. Yani bu canlı nedir? Ototrof. Peki sana bir şey soracağım. Başka bir soruda şöyle şunu gördün. Bu böcek kapan bitkisi beslenme olarak değerlendirirsem bu hangi gruba giriyordu? Hem ototrof hem de heterotrofa giriyordu. O soruya göre o şekilde yorum yaparsın. Burada şu anda zaten bitkiden dolayı besinlerini dışarıdan hazır olarak alırlar. Ne olmuş oldu? Yanlış olmuş oldu. Solunumla metabolizmaları için gerekli enerji üretirler. Yani dedi ki ATP üretirler dedi. Solunumun da çeşidini belirtmedi. O zaman üçü için de ne geçerlidir arkadaşlar? Yalnız 3 geçerlidir. Şimdi devam edelim. 8. sorumuza geldik. Aşağıda canlıların ortak özellikleri ile ilgili tanımlar verilmiştir. Bu verilen tanımlar arasında aşağıdakilerden hangisinin tanımı yoktur diyor. Bakalım, yaşamsal faaliyetleri sürdürmek için gerekli enerjinin sağlanması nedir bu? Bu solunumdur arkadaşlar. Enerji üretilmesi solunumla olur. Yapım ve yıkım reaksiyonları sonucu oluşan atık maddelerin uzaklaştırılması, direkt tanım sorusu bu. Ne oldu bu da? Boşaltım olmuş oldu. Çevresel değişimlere rağmen kararlı bir iç yapı oluşturmak, az önce konuşmuştuk. Belli değerler arasında vücudun ya da hücrenin içerisinde denge sağlamak homeostasiydi. Homeostasi. Devam edelim. Neslin devamı için canlıların çeşitli şekillerde sayılarını arttırması da nedir? Üremedir. Peki burada hangisi yok? Bir bakıyorum yukarıda. Metabolizma arkadaşlar yok. O yüzden cevabımız metabolizma olmuş oldu. Şimdi gelelim 9. soruya. 9. soruda organizasyon sorusu. Diyor ki küçükten büyüğe doğru organizasyon sıralanmıştır diyor. Şimdi hücre demiş, arkasından organel demiş. Organel daha küçüktür, bunu eledim. Organizma zaten canlı demek arkadaşlar. Sonra hücre gelmiş, bunu da eledim. Şuna dikkat ediyorum şimdi. Organelden sonra hücre gelmiş, hücreden sonra sistem, sistemden sonra doku gelmiş.
Doku sistemden daha küçük bir kısmı ifade eder. O yüzden ne oldu? Bunu da kabul edemedim. Organeller birleşti hücreleri, hücreler birleşti dokuları, dokular birleşti sistemi, sistemler birleşti organizmayı oluşturdu. Evet, bu küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Yine burada hücreden hemen sonra canlı geldiği için bunu da ne yapmıyorum? Kabul edemiyorum. 10. soruya geldiğimiz zaman canlıların ortak özelliklerinden biri olan solunum demiş. Amacı, solunumun amacı aşağıdakilerden hangisidir? Hemen solunumun amacını konuşalım. Neydi solunumun amacı? Enerji, yani ATP üretmek demiştik. Metabolizma faaliyetleri sonucunda oluşan atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılması. Bu nedir arkadaşlar? Bu boşaltımdır. Solunumla alakası yok. Canlılığın devamı için gerekli olan metabolizma faaliyetleri için yeterli ne sağlamak? Enerjiyi sağlamak. Evet, enerji üretmek. Bu solunumun işi. Neslin devamı için genetik yapının korunarak birey sayısının arttırılması. Bu üreme oldu. Değişen çevre şartlarına uyum sağlayarak yaşama şansını arttırmak adaptasyon oldu. Büyüyüp gelişmek amacıyla ihtiyaç duyulan maddelerin vücuda alınması da ne oldu? Beslenme oldu arkadaşlar. Gelelim testimizin son sorusuna. Canlıların gerçekleştirdiği faaliyetlerden hangileri tüm canlılar tarafından gerçekleştirilir demiş. Bakıyorum, eşeysiz üreme başından beri konuşuyoruz. Bir de eşeyli üreme var. O zaman bunu bütün canlılar oluşturmaz, gerçekleştirmez. Oksijenli solunum yine başından beri konuşuyoruz. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum, fermentasyon oluyor. O zaman bu da olmaz. Ama enerji kullanımı yani ATP kullanımını bütün canlılarda gördüğümüz için ne oldu? Yalnız 3 Ceyhan olmuş oldu. Evet arkadaşlar, burada testimiz bitti. Umarım faydalı olmuştur. Size iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.